Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs> Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
Gel sen yapsana.
Ata, Ataşehir civarı ses mühendisi pasif var mı bro?
Kardeşim! Bana sevdiğimi getirebilir misin? Ben getirmeyeyim amına koyduklarım.
Benim canım feda. Kur'an-ı Kerim'e, Atatürk'e, vatanıma, milletime canım feda.
Aa, vur! Götüme vur, götüme vur, götüme vur, götüme vur!
Why is Pizza Hut FaceTiming you?
I ordered a pizza, Maria.
And they FaceTime you?
It's a business call. Me
Alright, so then you wouldn't mind if I answer.
Stop, stop.
Ooh, yeah, Lil Pump, yeah. Yeah, I came in with a saw.
Parado no bailão, no bailão, ela com popozão.
Ecco qua ragazzi, siamo arrivati. Vita che guida. No! Ui, bля. Uh.
Anime kızları gerçek değil.
Drop 'em out, let me see them titties gonna take
Merhaba. Merhaba. Çok tatlısınız. Gerçek kaskın içinden nasıl gördüm ama? <laughs>
Kanka. Evet, evet, Evet kanka.
Kanka. Bir tane evin dibindeyim kanka. Sence neredeyim kanka?
Neredesin kanka?
Bodrum'dayım kanka.
Aa, kanka.
Kanka.
Aa,
Coffee cup, my presidential face, a hockey puck. I get with it like a book.
Ne oluyor lan?
Nice bro, nice.
Üstüme söktüm dünyanın namert yüzüne.
Hava bulanık olunca yağmur yağacak demişler. Dua yaptık, yağmur yağdı ya. Her şey duayla ya.
Duadan sonra mı yağmur yağdı?
Duadan sonra yağdı tabi. İnancı olana. İnan...
Me- meteoroloji açıklamıştı zaten.
Ya meteoroloji ya hemşerim sen de mi FETÖ'cüsün yoksa?
İnsanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Got
Bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün.
Ayhan abi. Dur çekeyim. Ana zengin biri, durun çekelim.
Ayhan abi ne örüyor?
O Rus kızla neden öpüştün diyorum. Dil dile değmeden dil öğrenilmez diyorsun. Ya bir siktir git ya ya.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unut.
Güllü. Efendim aşkım. Ne yapıyorsun?
You were going and I gotta stay. Oh, I to keep you off my mind.
Metro Konya'dan İstanbul'a.
İstanbul'a İstanbul'a. Ahirete gideceksin, diyeceksin ki Allah bakacak sana. Ne yaptın kardeşim? Bunu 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 günahım var. Neyse günahlarını affettim. Vücuduna bakayım kardeşim. Şişmansın. Siktir git cehenneme diyeceksin.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar.
Gel gel. Seni arıyor sabahtan beri. E, ben de abanlar ben de.
Yani hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Konuşacak biri var mı? Yok. Hepinizden nefret ediyorum, tamam mı? Hoşçakalın. Bay bay.
Hayat tarafından yerde tekmelenmiş bir insanım ve hayatı şikayet ediyorum.
You said forever, now I drive alone past your street.
Nobody, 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 nobody.
Yeni gelenlere çok teşekkür ederim yeni abonelikler için. Sağ olun. Tamam, kimse olmasın abone. Tamam. Bu YouTube'da paralı olsun. Ondan sonra da görelim bakalım nasıl abone olacaklar bakalım hadi. Olmayın olmayın canım, bu Enes olsun ya. Enes'i yirmi milyon otuz milyon falan yapın ha Enes Batur'u.
Свое место, ничтожество.
Too furious. Oh, I'm too fast for y'all. Oh, you just came home from doing a beat.
Şöyle güzel bir S S'imi alsanıza.